Altıncı Sinemanın Kral Kraliçesi yarışmasında bu akşam Nefise Karatay, Tamer Karadağlı ve Volkan Severcan ile birlikteyiz. Nefise Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Bu akşamla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ee, heyecanlıyım açıkçası. Güzel bir organizasyon olduğunu biliyorum. Ee, sevgili Tamer'den ve Volkan'dan da dinledim daha önce. Ee, çok mutluyum burada olduğum için.
Çok teşekkür ediyoruz size. Tamer Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Ben artık müdavimi oldum. Yani beş sene boyunca zaten jüri başkanıydım. Şimdi sadece izleyici olarak geldim. Bir de ödül alacağım. Ödül alacağız.
Alacak, alacağız, evet.
Serhat e, birçok dalda ödül alacak. E, onun için geldik.
Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Volkan Severcan'la birlikteyiz. Volkan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Siz neler söylemek istersiniz bu akşamki yarışmamızla ilgili?
E, bu çok özel bir yarışma, çok önemli bir yarışma. E, ben de neredeyse ilk günden beri sizlerle beraberim. Bugün yine jüri koltuğunda e, oturacağım. E, bakalım.
Bu sefer ben yokum.
Evet, sen yoksun bu sefer. E, seni de temsilen orada oturacağım. Gerçi başkanımızsın sen hep e, jüride ama e, Türk sinemasına çok faydalı olduğunu düşündüğüm bir yarışma bu.
Evet, doğru.
E, öte yandan da e, ödülünün de eğitim olması beni çok heyecanlandırıyor biliyorsunuz. Çok da önemli bir nokta o. Heyecanla bekliyorum yarışmacılar, bakalım neler yapacaklar.
Konuklarımıza çok teşekkür ediyoruz.